Bazen sabahları uyanırsın ve fark edersin. Vücut dinlenmiş olsa da içindeki bir şey hala taş gibi ağırdır. Gözlerin açık ama bakışların donuktur. Hayat devam ediyordur. İnsanlar gülümser, işler yürür, trafik akar ama senin içindeki dünya griye dönmüştür. Renkler solmuştur. Sesler sanki uzaktan gelir ve sen bu yorgunluğa bir ad veremezsin. Çünkü bu sıradan bir yorgunluk değildir. Bu ruhun fısıltıyla attığı bir çığlıktır. Bu sessiz çöküş çoğu zaman fark edilmez. Ne doktorlar anlar ne arkadaşların. Biraz tatil yap, dinlen derler. Ama sen bilirsin bu uyumakla geçecek bir şey değil. Ruhun yorulmuştur. Derinlerde bir yerde bir şeyler susmuştur. İşte Jung'un da söylediği gibi bilinç dışımız kelimelerle değil, sembollerle konuşur. Bu da bir semboldür, tükenmişlik bir mesajdır, bir işarettir. Ruhun bir SOS sinyali göndermektedir. Belki de sen de şu anda bu sinyali duyanlardansın. Herkesin seni güçlü sandığı, herkesin senden bir şey beklediği ama senin içten içe artık hiçbir şey hissetmediğin o hali yaşıyorsun. İşte tam bu noktada kendine şu soruyu sorman gerekir. Gerçekten ne kadar enerjim kaldı? Şimdi küçük bir içsel test yapalım. Gözlerini birkaç saniye kapat, derin bir nefes al ve kendine sor. İç dünyamda ne kadar canlılık hissediyorum? Birden 10'a kadar bir sayı ver kendine. 1, tamamen tükenmiş. 10, canlı, meraklı ve açık. Ve lütfen bu videonun altına o sayıyı yorum olarak yaz. Bu sadece bir sayı değil, ruhunun şu anki haritasıdır. Jung'un da dediği gibi, iç dünyamızı bilmediğimiz sürece onu dış gerçeklik zannederiz. Ruhsal yorgunluk genellikle dışsal bir olayla açıklanamaz. Bazen her şey yolunda görünür. İşin vardır, evin yerindedir, çevrende insanlar vardır. Ama içindeki boşluk tüm bunları anlamsız kılar. Sanki perde inmiş gibi. İşte bu noktada Jung'un psikolojisi bize şöyle der. Ruhun dili mantık değildir. Ruh imgelerle, sembollerle, sessizlikle konuşur. Eğer içimizdeki bu sessiz feryadı duymazsak, bir süre sonra o feryat bizi duygusal, fiziksel ve zihinsel bir çöküşe götürür. Ruhun yorgun olduğunda dünya seni fazlalık gibi hissettirebilir. Her şey anlamsızlaşır. Oysa bu yorgunluk aslında bir dönüşüm çağrısıdır. Belki eski kimliğin çökmüştür. Belki yıllardır bastırdığın bir duygu kapıyı çalmıştır. Belki de artık başkaları için yaşamayı bırakarak ilk kez gerçekten kendin için yaşamaya başlaman gerekiyordur. Jung'un "gölgemizle yüzleşmeden bütün olamayız" sözü burada devreye girer.
Bu yorgunluk, gölgemizin ortaya çıktığı andır. Bazen insanlar bu ruhsal yorgunluğu tembellik ya da motivasyon eksikliği sanır. Ama sen daha derin bir şey bilirsin. Bu, hayattan bir adım geri çekilme ihtiyacıdır. Kalabalıktan uzaklaşmak. Sürekli yapmak zorunda olduğun kimlikleri bir kenara bırakmak. Belki doğaya gitmek. Belki sadece kendi nefesini duymak. Çünkü ruh ancak sessizlikte kendini duyurabilir. Şimdi sana bir önerim var. Bu gece hiçbir şey tüketmeden 15 dakika geçir. Telefon yok, televizyon yok, müzik yok. Sadece bir mum yak, karanlıkta otur. Kendi iç sesini dinle. Belki ilk başta hiçbir şey duyamayacaksın. Ama zamanla içinden bir ses yükselecek. Yumuşak, kırılgan ama gerçek bir ses. İşte o ses ruhunun nefesidir. Onu uzun zamandır duymuyordun. Şimdi seni çağırıyor. Ve unutma, bu yorgunluk senin kırık olduğunu göstermez. Aksine artık yüzeyde kalamadığını, derinleşmeye hazır olduğunu gösterir. Bu bir kriz değil, bir geçittir. Jung'un deyimiyle ruhsal kriz genellikle ruhun doğmak istediği anlardır. Videoyu burada kapatmadan önce senden bir şey rica ediyorum. Lütfen aşağıya şu anki içsel enerji düzeyini yaz, 1'den 10'a kadar. Bunu sadece benimle değil, kendinle paylaş. Bu, iyileşmenin ilk adımıdır. Adını koymak, görmeye cesaret etmek. Çünkü ancak gördüğümüzde değişmeye başlarız. Bazen bir insan vardır. Herkesin duygusunu hisseder ama kendi duygularına yer kalmaz. Bir odada biri üzülür, senin de kalbin sıkışır. Bir başkası öfkelidir, senin de içinde fırtına kopar. Ve zamanla kendi iç gölün bulanıklaşır. İşte buna Jung'un diliyle empatik tükenmişlik denir. Başkalarının duygularını o kadar çok taşırsın ki sonunda kendi ruhunun sesini kaybedersin. Bir göl düşün. Suyu durgundur ama dibi çamurludur. Yüzeyi sakin görünür ama içinde yılların birikmiş tortusu vardır. Bastırılmış duygular, söylenmemiş sözler, ağlanmamış gözyaşları. Onlar orada, o sessiz gölde birikir ve bir gün gelir en ufak bir dalga bile o çamuru yukarı çıkarır. İşte o an neden bu kadar yorgunum dediğin andır. Çünkü aslında sen sadece yaşadıklarından değil, bastırdıklarından da yoruldun. Jung, duyguların bastırıldığında yok olmadığını, yalnızca bilinç dışına gömüldüğünü söyler. Ve orada farkında olmadan seni yönetirler. Birden sebepsiz bir üzüntü gelir, bir öfke patlar ya da hiçbir şey hissetmezsin. Oysa hepsi aynı kökten doğar, duygusal tükenmişlik. Bu tükenmişlik, kalbin artık daha fazlasını taşıyamam deyişidir. Modern insanın trajedisi şudur, hissetmeyi zayıflık sayar. Her zaman iyi, güçlü ve pozitif görünmek zorundaymış gibi davranır. Ama ruh yapay pozitifliği kaldıramaz. Gerçek duygularını bastırmak gölün suyunu daha da bulanıklaştırır. Bu yüzden bazı insanlar bir sabah kalkar ve hiçbir şey hissetmediğini fark eder.
Ne sevinç, ne üzüntü, ne merak, sadece boşluk. İşte bu boşluk, ruhun sessizliğe ihtiyacım var deyişidir. Eğer şu anda kendini böyle hissediyorsan, bil ki yalnız değilsin. Bu bir hastalık değil, ruhun kendi dengesini arayışıdır. Bazen o denge, duyguların yüzeye çıkmasıyla başlar. Evet, bu acı vericidir. Çünkü yüzeye çıkan her şey çamurludur, dağınıktır, kontrolsüzdür. Ama işte tam o anda içsel gölün temizlenmeye başlar. Bir an dur, gözlerini kapat. Derin bir nefes al. İçinde hangi duygu en ağır hissediliyor? Öfke mi, hüzün mü, suçluluk mu, yoksa yalnızlık mı? Onu bastırma. Ona izin ver. Çünkü her bastırılmış duygu aslında görülmeyi bekleyen bir çocuk gibidir. Sen onu reddettikçe daha çok bağırır ama sen sadece "tamam, seni görüyorum" dediğinde sakinleşir. Jung'un dediği gibi bir şeyi bilinçli kıldığımız anda artık onun esiri olmaktan çıkarız. O yüzden bu duygusal yorgunluğun içinde kalmak değil, onu fark etmek önemlidir. O farkındalık, gölün yüzeyine ilk ışığın vurması gibidir. Peki ne yapabilirsin? İlk olarak duygusal dürüstlük. Kendine itiraf et. Evet, yoruldum. Bu cümle zayıflık değil, cesarettir. Çünkü maskeleri çıkarır. İkincisi duygusal sınırlar. Herkesin yükünü taşıyamazsın. Her evet dediğinde kendi ruhuna hayır diyorsun. Üçüncüsü duyusal molalar. Bazen en iyi terapi, sessizlikte birkaç dakika oturmak, bir kuş sesini dinlemek ya da sadece bir bardak çayın buharını izlemektir. Ruhun gürültüye değil, sessizliğe ihtiyaç duyar. O yüzden sosyal medyada kaybolmak, sürekli konuşmak ya da dikkatini dağıtmak çözüm değildir. Ruhun yalnızca bir şey ister, duyulmak. Ve duyulmak için sessizlik gerekir. O sessizlik, içsel gölün yeniden berraklaşmasına izin verir. Bu yüzden bugün kendine küçük bir ritüel yap. 10 dakika boyunca hiçbir şey yapma. Sadece otur, gözlerini kapat ve kalbini dinle. Belki ağlamak isteyeceksin. Bırak ağla. Belki hiçbir şey hissetmeyeceksin. O da olur. Çünkü gölün yüzeyi ne kadar sakinleşirse, dipteki yaşam o kadar net görünür. Unutma, duygusal yorgunluk zayıflığın değil, derinliğin işaretidir. Sen hissettiğin için yoruldun. Hissetmeyenler kolay kolay tükenmez. Ama hissetmeyenler de kolay kolay yaşamaz. Bu yüzden bu yorgunluğu onurlandır. O senin insaniyetinin kanıtıdır. Jung'un diliyle söylersek, ruh kendi bütünlüğünü bulmak için karanlıktan geçmek zorundadır.
Ve belki bu gecenin sessizliğinde gölün içinde bir ışık belirecek. Henüz küçük, kırılgan ama gerçek bir ışık. İşte o, yeniden doğan ruhunun ilk nefesidir. Bazen sırtında görünmeyen bir yükle yürürsün. Kimse fark etmez ama sen bilirsin, taş gibidir. Her sabah aynı görevler, aynı beklentiler, aynı sorumluluklar ve her birini taşırken biraz daha ağırlaşırsın. Bu taş yalnızca fiziksel yorgunluk değildir. Bu, ruhun taşıdığı görünmez yüklerin ağırlığıdır. Güneş seni ısıtır ama taş yanmaya başlar. Sıcak, sert, katıdır. Ruhun bir süre sonra kendi bedeninden kopar. Çünkü sürekli yapmak zorunda olmak insanı kendisinden uzaklaştırır. Modern çağ bize üret, başarmak için çabala, asla durma der. Hız bir meziyet, yavaşlık bir kusur haline gelmiştir. Fakat Jung'un dediği gibi insanın ruhu mekanik değildir. Bizler makine değiliz ama yine de kendimizi bir fabrika gibi işletiriz. Her gün plan, görev, performans. Ve gün gelir, içimizdeki insan tükenir. Çünkü bu kültür, bazıları ona hustle culture der, bizi birer üretim aracına dönüştürür. Yapıyorum, öyleyse varım. Oysa ruhun dili bu değildir. Ruh varım, o yüzden hissediyorum der. Taşın sembolü bu noktada çok derindir. Taş hem ağırlığı hem de dayanıklılığı temsil eder. Bir yandan seni ayakta tutar, bir yandan seni yere bastırır. Ve güneş zihinsel aydınlanmayı, bilinçli yaşamı simgeler. Fakat eğer bu güneş fazla yakarsa taş yanar. Yani bilinç, sürekli düşünme, plan yapma, kontrol etme hali bedeni yakar. Bu yüzden beden bir noktada artık yeter der. Kaslarda ağrı, uykusuzluk, baş ağrısı, hatta kalp çarpıntısı. Tüm bunlar ruhun beden üzerinden verdiği mesajlardır. Jung'a göre ruh ve beden birbirinden ayrı değil, aynı varlığın iki yüzüdür. Ama modern insan bu bağı koparmıştır. Beden artık sadece bir araçtır. İşe gitmek, yapılacakları tamamlamak, başarmak. Oysa bedenin bir ruhu vardır. O ruh sessiz bir dille konuşur. Onu duymadığımızda yavaşça kapanır. Ve sonra bir sabah uyanırsın, hiçbir şey yapmak istemezsin. Bazen depresyon sandığımız şey aslında ruhun artık mekanik yaşamak istemiyorum deyişidir. Bu yüzden bedene dönmek bir tür ruhsal başkaldırıdır. Çünkü sistem senden daha çok üretmeni ister ama sen durarak, hissederek, sadece var olarak direnirsin. Düşün, bir fincan kahveyi aceleyle içmek yerine gerçekten kokusunu hissettiğinde, yürürken sadece bir yere varmak için değil, rüzgarı yüzünde hissetmek için yürüdüğünde, bu bir tür içsel devrimdir. Çünkü o anlarda taş ısısını kaybeder. Ruh bedene geri döner. Bir pratik düşün, faydasız zaman. Birkaç dakika boyunca hiçbir şey yararlı yapma. Sadece ol.
Belki bir bulutu izle, belki bir müzik dinle ama analiz etmeden sadece duygusunu yaşa. Jung'un dediği gibi, ruh yaşamın ritmini duymak için sessizliğe ihtiyaç duyar. İşte bu faydasız anlar, ruhun yeniden nefes aldığı anlardır. Çünkü o anlarda sen insan olursun, makine değil. Yine de biliyorum, bu kolay değildir. Çünkü içimizde derinlere yerleşmiş bir ses vardır. Durursan geride kalırsın. Bu ses, toplumun sesi, ailenin sesi, geçmişin sesidir. Ama sen artık kendi sesini duymaya başlamalısın. Ruhsal olgunluk işte bu farkla başlar. Artık dış seslerin değil, iç sezginin rehberliğinde yaşamak. Güneşin seni yakmasına izin vermemek ama ılığında kalmak. Bir ritüel önerisi: sabah kalktığında hemen telefonuna bakma. Önce birkaç dakika bedenini hisset, omuzlarını, nefesini, kalbini. Güneşin ışığı odaya dolarken sadece o anı yaşa. Belki birkaç gün sonra fark edeceksin, taş artık o kadar ağır değil. Çünkü onu taşımayı değil, onunla olmayı öğreniyorsun. Kabul ettiğinde taş da hafifler. Ve belki de anlaman gereken şey şu: beden ruhun bir aracından fazlasıdır. O ruhun evidir. Onu dinlediğinde ruhun da huzur bulur. Çünkü beden yorulduğunda aslında ruh artık hissetmeden yaşamaktan yoruldum der. Ve bazen tek yapman gereken bir anlığına durmak, nefes almak ve kendine şefkatle dokunmaktır. Jung der ki, kendini seven insan dünyayı daha az değil, daha gerçek sever. Çünkü kendi taşını tanıyan başkalarının yükünü de anlamaya başlar. Bu yüzden bu yorgunluğu utanılacak bir zayıflık değil, bir farkındalık kapısı olarak gör. Güneşin altında yanan taş sonunda toprağa dönüşür. O toprakta ise yeni bir yaşam filizlenir. Bir gün gelir, hayatındaki her şeyi doğru yapmışsındır. Çalışmışsındır, sevmişsindir, fedakarlık etmişsindir. İnsanlar seni saygıyla anar, belki başarıların vardır. Ama bir sabah uyanırsın ve içinde sessiz bir boşluk yankılanır. Peki ya şimdi? Bunun anlamı ne? İşte o an ruhun en derin yorgunluğudur. Çünkü bu bedensel ya da duygusal tükeniş değil, varoluşsal yorgunluk, yani anlamın sönmesidir. Yeşil yaprak bu noktada bir semboldür. Bir ağacın dalında titreşir, yaşamın nefesidir. Fakat eğer ağaç köklerinden su alamazsa, yaprak da solar. Ruhun anlam kaynağı kesildiğinde hayatın tüm renkleri solar. Jung'un dediği gibi insanın ruhu yalnızca bir amacı olduğunda yaşar. Ama modern insan amaç ile anlamı karıştırmıştır. Amaç, hedefler, unvanlar, başarılar üretir. Anlam ise sessizdir, görünmezdir. Kalbinin derinliklerinden gelir. Bir noktada fark edersin ki hedeflerin seni doldurmamış, sadece oyalamıştır. Viktor Frankl, toplama kampında hayatta kalmasının sırrını anlatırken şöyle der: İnsanın her koşulda yaşamasını sağlayan şey, hayatın anlamını bulma isteğidir.
Ama biz çoğu zaman bu anlamı dışarıda ararız. İlişkilerde, başarıda, onayda. Oysa anlam bir varış noktası değil, bir yön duygusudur. Ruhun yönünü kaybettiğinde yorgunluk başlar. Çünkü o artık nedenini bilmeden yaşamaktadır. Belki sen de bu satırları okurken o boşluğu hissediyorsun. Sanki her şey var ama hiçbir şey yetmiyor. Sanki dışarıdaki dünya dolu ama içerisi ıssız. İşte tam burada ruh sessizce fısıldar. Ben artık büyük şeyler istemiyorum. Sadece gerçek bir şey istiyorum. Ruh büyük başarıların değil, küçük anlamların peşindedir. Çünkü anlam büyük anlarda değil, farkında olunan küçük anlarda filizlenir. Frankl der ki, hayatın anlamı onu sorguladığımız anda bize bakar. O yüzden belki de bu sorgulama bir çöküş değil, bir doğumdur. Ruhun yeni bir bilinç seviyesine geçmeye hazırlandığı andır. Anlamın yorgunluğu aslında eski kimliğinin dar gelmeye başladığını gösterir. Artık başkaları için yaşamak değil, kendinle barış içinde yaşamak istersin. Bu da Jung'un bireyleşme süreci dediği şeydir. İnsanın kendi özüne, kendi merkeze doğru yaptığı içsel yolculuk. Ama nasıl başlanır? Bazen cevabı aramamakla. Sadece sessizce oturmakla. Bazen bir ağacı izlemekle, bazen bir dostun gözlerinin içine uzun uzun bakmakla. Çünkü anlam çoğu zaman yaparak değil, var olarak bulunur. Ruhun susuz kaldığında onu bilgiyle değil, varlıkla beslemen gerekir. Ve o besin çoğu zaman hayatın en sade halindedir. Bir pratik öneri, mikro umut defteri. Her gün bir cümle yaz, büyük bir şey olmasına gerek yok. Bugün kuşların sesini duydum. Bir yabancı bana gülümsedi. Sabah kahvemi yavaş içtim. Bunlar önemsiz gibi görünür ama ruh işte bu küçük mucizelerle nefes alır. Çünkü o mükemmellik değil, canlılık ister. Bir diğer ritüel, bir tohum ekmek. Gerçekten. Küçük bir bitki tohumu, bir çiçek, bir fesleğen. Ona su ver, ışık ver. Her gün büyümesini izle. O tohum yaşamın sana hatırlatması olacaktır. Anlam bir anda değil, dikkatle büyür. Senin de anlamın sabırla büyüyor olabilir. Jung şöyle der: İnsanın görevi hayatına bir anlam kazandırmaktır. Ama bunu dışarıda arayarak değil, kendi içindeki düzeni keşfederek yapar. O yüzden bu dönemi bir kayboluş olarak değil, bir arayış olarak gör. Bazen kaybolmak, kendine giden tek yoldur. Belki ruhun şu anda dinleniyor, sessizce yeniden yönünü buluyor. Ve bu süreçte yapman gereken tek şey, sabırla beklemek. Yeşil yaprak yeniden canlanabilir. Ama bunun için köklerinle yeniden bağ kurman gerekir. Yani geçmişinle, kim olduğunu unuttuğun o parçalarınla, bastırdığın arzularınla.
Belki çocukken sevdiğin bir şeyi yeniden dene. Resim yapmak, müzik dinlemek, yazmak, toprağa dokunmak. Ruh anlamı oyunla ve yaratıcılıkla bulur. Çünkü yaratmak Tanrı'nın içimizdeki yankısıdır. Ve son olarak şunu hatırla. Anlam her zaman büyük cevaplarda saklı değildir. Bazen sadece bir cümlenin dinginliğindedir. Bugün burada olduğum için minnettarım. Bu kadar basit, bu kadar derin. Çünkü yaşamın özü zaten budur. Var olmanın kendisi. Yaprak yeniden yeşerecek. Belki yavaş, belki kırılgan ama mutlaka yeniden doğacak. Çünkü ruh her sonbahardan sonra baharı hatırlamayı bilir. Geceleri uykun kaçıyor. Yatakta sağa sola dönüyorsun ama bedenin değil, zihnin uyanık. Bitmeyen cümleler dönüp duruyor içinde. Yarın ne olacak? Ya başaramazsam? Neden böyle hissettim? Neyi eksik yaptım? Zihnin bir gökyüzüne dönüşüyor ama yıldızlı, sakin bir gökyüzü değil. Karanlık, puslu, elektrik yüklü bir gök. Düşünceler yıldırım gibi çakıyor ve sen durmaksızın o fırtınanın içinde savruluyorsun. Modern çağın en sessiz salgınlarından biri aşırı düşünme, adı konmamış bir zihin yorgunluğu. Düşünceler o kadar çok, o kadar yoğun ki artık kendi sesini duyamıyorsun. Her şey analiz ediliyor, her duyguya anlam yükleniyor, her an kontrol edilmeye çalışılıyor. Ve sonunda ruhun boğuluyor. Çünkü ruh sürekli konuşan bir zihinle yaşayamaz. Ruhun evi sessizliktir. Jung'un psikolojisinde zihin iki parçaya ayrılır. Ego ve benlik, self. Ego, kimliğimizdir. Adımız, mesleğimiz, düşüncelerimiz, başkalarının bizi gördüğü kişi. Ama benlik, yani gerçek özümüz daha derin, daha geniştir. O, düşüncelerin ötesindeki sessiz merkezdir. Ne var ki biz, egonun içinde kayboluruz. Sürekli düşünür, tartar, planlarız. Çünkü kontrol etmeye çalışırız. Hayatı, duygularımızı, hatta kendi acımızı bile. Ama hayat kontrol edilmekten hoşlanmaz ve bu mücadele zihni yorar. Bir noktada fark edersin. Düşünceler seni değil, sen onları taşıyorsun. Onlar senin zihnini ele geçirmiştir. Gün boyu içinden konuşan bir ses vardır. Eleştirir, sorgular, karşılaştırır, suçlar ve bu sesin sen olmadığını fark etmediğinde onun söylediklerini gerçek sanırsın. Oysa bu iç ses yalnızca geçmişin yankısıdır. Ailenin sesidir, toplumun sesi, eski yaraların sesi ve Jung'a göre bu sesin bilince taşınması gerekir. Çünkü bilinç dışı olan her şey bizi yönetir. Ta ki biz onu tanıyana kadar. Bilinçli düşünce elbette gereklidir. Ama sürekli düşünmek yaşamı donuklaştırır. Tıpkı parlak ama kuru bir gökyüzü gibi. Güzeldir ama yağmur yağmaz, duygu akmaz, bağ kurulmaz. İşte bu yüzden ruhun sana fısıldadığı şey cevap değildir. Sessizliktir, boşluktur.
O boşlukta doğar hakiki sezgi, yaratım, bağlantı. O yüzden bazı cevaplar sadece düşünmeyi bıraktığında gelir. Zihin yorgunluğuna karşı en derin pratiklerden biri, düşünceleri ayrıştırmak ve adlandırmaktır. Örneğin bir düşünce geldiğinde dur ve kendine sor, bu geçmişten gelen bir korku mu, gelecekle ilgili bir senaryo mu, yoksa şu anda gerçekten olan bir şey mi? Çoğu zaman fark edersin ki, düşündüklerinin %90'ı şu anda var olmayan hayaletlerdir. Bir başka pratik, düşüncelerini bulut gibi gör. Gökyüzünde süzülen, gelen ve geçen geçici şekiller gibi. Onlara tutunma. Sadece geçip gitmelerine izin ver. Bu basit görünebilir ama derin bir dönüşüm yaratır. Çünkü bu, egonun kontrolünü bıraktığın andır. Ve o boşlukta benlik kendini göstermeye başlar. Zihinsel yorgunluk çoğu zaman duygusal teması engellemek için gelişir. Çünkü hissetmek kontrol edilemez. Ama düşünmek bir çeşit zırhtır. O zırhı kırdığında kırılgan ama gerçek duygularla karşılaşırsın. Jung'un dediği gibi karanlığımızla yüzleşmeden aydınlığa ulaşamayız. Bu yüzden düşünceyle savaşmak yerine onu fark et ve ona mesafe koy. Zihin eleştirirken mizah da güçlü bir araçtır. İç sesin yine yetersizsin dediğinde ona şöyle de, bu sesin de hala burada olması ne ilginç, ne kadar da ısrarcı. Bu tarz hafif bir alay zihinsel sıkışmayı gevşetir. Çünkü o ses ciddiyetle beslendikçe büyür. Ve son olarak sessizliğe zaman ayır. Her gün birkaç dakika, belki bir mum ışığında, belki sadece gökyüzüne bakarak, belki sabah kahveni içerken hiçbir şey düşünmeden oturarak. Bu anlar zihnin sustuğu ve ruhun konuştuğu anlardır. O anlarda gökyüzü berraklaşır, yıldızlar görünür. O yıldızlardan biri belki sana yol gösterecek. Jung şöyle der: İnsan dışarıya baktığında hayal görür, içeriye baktığında uyanır. Zihinsel yorgunluk içe bakma çağrısıdır. Çünkü dışarıda cevap yok. Cevap senin içinde. Ama o cevaba ulaşmak için önce düşünce gürültüsünün dinmesi gerekir. Ve belki de en derin sessizlik, cevapların geldiği değil, artık soruların seni tüketmediği andır. Bir yolculuk yaptın. Belki farkında olmadan başladın. Belki bu videoya sadece yorgunum diyerek tıkladın. Ama aslında bu bir yüzey sorusu değildi. Ruhunun içinden yükselen bir çağrıydı. Çünkü sen yalnızca bedenin yorulmadığını hissettin. Derinlerde bir yerlerde daha temel bir şey susmuştu. Şimdi dönüp baktığında o yorgunluğun bir sinyal olduğunu anlıyorsun. Bir çöküş değil, bir başlangıç. Jung'un dediği gibi, karmaşa yeni bir düzenin başlangıcıdır. İlk olarak sessiz göle baktın. Bastırılmış duygularının, taşıdığın acıların empatik yüklerinin içinde yüzdün. Orada sadece başkalarının duygularını değil, kendi içindeki çocukluğu da gördün.
Uzun zamandır susturulmuş hislerini fark ettin. Bu, ruhun ilk nefesiydi. Duygularının artık taşıyamayacağını haykırması. Sonra güneş ve taşa dokundun. Yıllardır biriken sorumlulukların, bitmek bilmeyen yapılacaklar listesi, senden beklenen roller, tüm bunların altında bedenini nasıl ihmal ettiğini gördün. Ruhunun bedenden uzak düştüğü anları hatırladın ve belki ilk kez hiçbir şey yapmadan var olmanın iyileştirici gücünü fark ettin. Bu, ruhun ikinci nefesiydi. Var olmanın yapmaktan daha değerli olduğunu hatırlaması. Yeşil yaprakla birlikte daha derin bir boşluğa indin. Her şeyi doğru yapmana rağmen içinin neden bu kadar boş olduğunu sorguladın. Başarının anlamı olmadığında yönünü nasıl kaybettiğini gördün. Fakat sonra anlamın dışarıda değil, küçük anlarda, sadelikte, farkındalıkta gizli olduğunu fark ettin. Ruhunun yeniden filiz vermesi için köklerine dönmen gerektiğini anladın. Bu üçüncü nefesti. Neden sorusunun yerini nasıl varım sorusunun almasıydı. Ve en son sessiz gökyüzüne çıktın. Zihninin bitmeyen gürültüsünü dinledin. Düşüncelerin seni nasıl esir ettiğini, eleştirel iç sesin nasıl sürekli seni yönettiğini gördün. Ama o gürültünün altında sessiz bir boşluğun seni beklediğini fark ettin. Sessizliğin içinde hem kendini hem yaşamı yeniden duymaya başladın. Bu, ruhun dördüncü nefesiydi. İçsel gökyüzünün nihayet berraklaşmasıydı. Şimdi tüm bu semboller, göl, taş, yaprak, gökyüzü bir bütün oluşturuyor. Bu dört yön Jung'un benlik dediği merkeze çıkan içsel pusulanın noktalarıdır. Duygular, beden, anlam ve düşünceler. Ruhun dört kapısı. Her biri ayrı ayrı seni çağırdı. Her biri bir şey söyledi. Ama tümü tek bir şey istedi. Seninle yeniden bağ kurmak. Çünkü ruh senden ayrı düştüğünde yaşam anlamını kaybeder. Ve belki de artık anlıyorsun, ruhun yorgunluğu bir arıza değil, bir çağrıdır. Bu çağrı daha derin, daha gerçek, daha samimi bir yaşama davettir. Kimsenin görmediği parçalarını sevmeye, eksiklerini utanmadan taşımaya, hızdan yavaşlığa, gürültüden sessizliğe geçmeye ve belki en önemlisi kendine bir ev olmaya. Jung der ki, kendi gölgenle yüzleşmediğin sürece hayatındaki sorunları dışarıda aramaya devam edersin. Sen artık biliyorsun, çözüm dışarıda değil. Ne yeni bir işte, ne ilişkide, ne başarıda. Çözüm kendi göğsünün içinde, sessizce atan o merkezde. Oraya her döndüğünde ruh biraz daha rahatlar. Yorgunluğu azalmaz belki ama yük hafifler. Çünkü artık sen kendinin yanındasındır.
Şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Bu yolculukta seni en çok etkileyen sembol hangisiydi? Göl mü, taş mı, yaprak mı, gökyüzü mü? Lütfen yorumlara yaz. Sadece senin için değil, bu videoyu izleyen başka bir yorgun ruh için de belki bir ışık olur. Çünkü bazen bir kişinin içgörüsü bir başkasının kapısını aralar. Ve lütfen videoyu beğen, kanala abone ol. Ama bunu algoritma için değil, bu alanın devam etmesi için yap. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu, ruhların birbirini uzaktan tanıdığı bir alandır. Sessiz bir dostluk. Anlatmadan anlaşılmanın mümkün olduğu bir yer. Unutma, ruhun tamir edilmeye değil, duyulmaya ihtiyacı var. Onu susturmak değil, dinlemek gerek. Ve sen dinledin. Bu bile başlı başına bir dönüşümdür. Çünkü herkes duyamaz. Ama duyanlar artık aynı kişi kalamaz. Ve belki şimdi sadece bir anlığına gözlerini kapat. Derin bir nefes al. O nefes sadece akciğerlerine değil, ruhuna da dolsun. Bırak içindeki göl durulsun, taş hafiflesin, yaprak yeniden yeşersin, gökyüzü sessizleşsin. İşte orada, o sessizliğin tam ortasında ruhun yeniden nefes alıyor.